Efendim, Vali Gül'ün bir sonraki durağı TÜDEMSAŞ'tı. Vali Gül ziyarette TÜDEMSAŞ'ın Sivas ekonomisine sağlayacağı katkıyı önemsediklerini ve bu konuda her türlü desteği vereceklerini söyledi.
Üretim Planlama Daire Başkanımız.
Vali Davut Gül çalışmalarını sürdürürken kurum ziyaretlerini de ihmal etmiyor. Vali Gül bu kapsamda TÜDEMSAŞ'ı ziyaret ederek çalışmalar hakkında bilgi aldı.
Geliş amacımız sizin de söylediğiniz gibi TÜDEMSAŞ Sivas'ın lokomotif kuruluşlarından biri, Türkiye'nin önemli bir değeri. Bu konuda sizin bize vereceğiniz bilgiler ışığında TÜDEMSAŞ'ı bir adım ileriye nasıl götürebiliriz? Bunu Sivas ekonomisine daha fazla nasıl kazandırabiliriz? Şehrin bu anlamda TÜDEMSAŞ'tan daha fazla e, faydalanma imkanı nasıl olabilir? O konuda oturup çalışacağız. Organize sanayide gelip
TÜDEMSAŞ Genel Müdürü ve Yönetim Kurulu Başkanı Yıldıray Koçarslan, Sivas Valisi Davut Gül'e fabrikadaki çalışmalarla ilgili ayrıntılı bilgi verdi. TÜDEMSAŞ'ın faaliyet alanları ve planlanan çalışmalar hakkında bilgi veren Genel Müdür Yıldıray Koçarslan şu şekilde konuştu.
İlk amaçla hedefimiz demiryolu sektöründe e, iki bin on sekiz yılı içerisinde beş bin kişiyi bulmakta efendim. Şu anda e, iki bin üç yüz kişiyiz. E, bin beş yüz civarında bizim fabrikamızın içerisinde bize çalışan taşeron özellikle elemanlarımız var. Ama toplam ayrı olarak Sivas'ta iki bin üç yüz iki bin dört yüz rakamlardayız şu anda efendim. Onu beş bine vurmamız lazım iki yılda. Bu da şu anda tam böyle çocukken belki hani kartopu falan yapmışsınızdır. Ee, büyüdükçe kartopun her büyümesi şu anda tam büyüdü ve bir attığında çok ciddi rakamlar atacak efendim. Onu da sizin sayenizde inşallah.
Sektörün durumu, TÜDEMSAŞ'ın faaliyet ve hedefleri hakkında hazırlanan sunumu dinleyen Vali Davut Gül, TÜDEMSAŞ'ın şehir içine önemine değinerek sözlerini şu şekilde sürdürdü.
Şimdi fabrikayı geziyoruz. Memnuniyetle gördüm ki TÜDEMSAŞ geçmişte olduğu gibi bugün de ve gelecekte milli ekonomiye katkısı olacak bir kuruluş. Özellikle iki bin yirmi üç hedeflerine TÜDEMSAŞ'ı ilgilendiren, milli vagonu ilgilendiren konularda yönetim ve TÜDEMSAŞ tam anlamıyla hazırlıklarını yapmış ve üretime hazır hale gelmişler. Bu hem Sivas'ımız için hem ülkemiz için önemli bir kazanım. TÜDEMSAŞ rekabet edebilir, dünyayı okuyabilen, Türkiye'yi okuyabilen ve Türkiye'nin ve dünyanın gelecekteki ihtiyaçlarına kendini hazırlayan bir kurum. İnşallah TÜDEMSAŞ'la birlikte ikinci organize sanayimiz faaliyete girmesiyle özellikle TÜDEMSAŞ'a iş yapan ve yan sanayi olarak faaliyet gösteren yatırımcılara yer tahsis yapmamızla birlikte TÜDEMSAŞ beklediğimiz, istenilen atılımı yaparak ülkemize ve Sivas'ımıza ciddi katkıları olacak. Ben
Efendim, Sivas